Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz bakalım. Biz şimdi dün gece kaldık otelimizde. İlk gecemizi kaldık. Daha sonra şimdi bugün ikinci gecemizi kalacağız ama öncesi bugün de gün içerisinde e, Moremall diye bir alışveriş merkezi var. Çok büyük. Dün bahsetmiştik. Bir gününüzü komple oraya ayırın demişlerdi. Şimdi oraya gideceğiz. Hem orada Arthur için bir çocuk odası varsa oraya bakacağız. Varsa Arthur oraya bırakacağız birkaç saat.
Vardır herhalde.
Biz de birkaç e, istediğimiz mağaza var. Onları gezmek istiyoruz.
Hı hı.
Gün boyu orada olacağız. Hava bugün çok güzel. Dün çok aşırı rüzgarlıydı.
Bugün çok sakin hava.
Bugün de çok sakin hava. Evet.
Buradan taksi çağırdık. Taksi üç yüz rubleye gene. Hep yani şöyle bir şey fark ettik. Taksi nereye gidersen ortalama üç yüz ruble ek- ekonomi.
Evet.
Yani şehir arası, arası gitmiyorsan taksimiz hep üç yüz, üç yüz elli yani.
Hı hı. Ortalama üç yüz, maksimum dört görmedik.
Daha dört yüzü ödemedik hiç sanki, değil mi?
dört yüz hiç ödemedik ama şehir içerisinde hep böyle
Görmedik. Ve de şöyle bir şey var. Şimdi kış sezonu ya. Bazen büyük arabalar iş görsün diye, boş durmasın diye büyük, büyük güzel arabalar Comfort Plus kategorisinin yerine ekonomi olarak biz iki gündür Chery Tiggo ile seyahat ediyoruz.
ekonomi sınıfında geliyorlar. Aha.
Chery Tiggo aslında konfor olarak da geçebilir ama çocuklar boş durmamak için ekonomiyi açabiliyorlar.
Ekonomi sınıfına da açabiliyorlar.
Aynen.
Şoförler hani boş kalmasın çünkü daha fazla belki de burada yerel halk ekonomi sınıfı tercih edebilir diye uygun fiyatlı.
Comfort Plus'ın diyor ya, kışın çok fazla işi yok diyor. Herkes onu söylüyor. Kışın daha çok standart arabaları tercih ediyorlarmış.
Hı hı. Tüm arabaları genellikle biz ekonomi olarak seçiyoruz. Zaten Comfort Plus olarak seçsek de aynı o tarz arabalar gelecek.
Gene Chery Tiggo gelir. Taksicilerle bayağı sohbet ettik. Biraz öğrendik ne kadar kazandıklarını.
Evet, taksimiz geldi.
Bak geliyor bizimki. Aynen.
Taksimiz geldi arkadaşlar. Görüşürüz, hemen size göstereyim.
Çevirebilirsin.
Şimdi taksiye bindik bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Size hem giderken biraz Soçi merkezi göstereyim. Hem de gelen arabamızı göstereyim şöyle. Soçi merkez.
Dünkü sahil yolunu yürüdükten sonra zaten otele yaklaşık bir ne kadar ödedik? iki yüz ruble ödemiştik. Elektrikli arabayla geldik. Elektrikli arabalar da burada bayağı bir yaygın. Ancak şehir olarak burası çok dik yamaçlardan bahsetmiştim. Böyle çok dik yamaç yerlerde hep kurulu. Elektrikli araba ne kadar mantıklı burada bilmiyorum. Ne kadar kilometre yapıyorlar ama bayağı dik yokuş yani. Bebek arabasıyla giderken yukarıya zorlanacağımızı düşündüğümüz için taksi çağırdık. O da şeyle geldi. Ee, elektrikli geldi. Ama iki yüz ruble dedik. Koca büyük yokuşu yaklaşık altmış altmış beş liraya çıkmış olduk. Ne kadar mesafe? Yaklaşık gene dört beş kilometre mesafedir belki.
А смотри, олень.
Угу.
Şimdi gideceğimiz mesafe de otelden iki buçuk üç kilometre gösteriyordu.
А ты гостиница, что ли, тоже?
Bak bu Irish pub'ları birkaç yerde görüyorum ha.
Угу.
Birkaç yerde Irish pub var. Poçta России.
А смотри, русский флаг.
Угу.
Внизу еще есть белые красные флаги, да?
Угу.
А там есть э, белый.
А это с пальмой, видишь, наверное, флаг Сочи.
Да?
Вот это с, с пальмой, это, наверное, флаг Сочи.
Genellikle taksi olarak kullanılan şu arabalar, beyaz olanlar var.
Мгм.
Нет, флаг Сочи, который...
Там пальма есть на нем. Наверное, флаг Сочи.
Ama Chery Tiggo dört çok fazla
Почему?
Ну, Сочи же теплый город, тут пальмы растут, вот поэтому.
yaygın taksi konusunda burada. Geleceğimiz yer burası.
Вот.
А, да, пошли правильно.
Moremall. Dün zaten sahil limanını
Ели.
Угу.
А!
gezdiğimiz için arkadaşlar bugün de burada zaman geçireceğiz.
Я там видел, э, что, э, которые летят труба, я там
Yarın da büyük bir park var. Oraya gitmeyi planlıyoruz. Sonrasında
Да.
видел, да?
yarın akşam üzeri de tekrar Adler'e döneceğiz. Ne kadar büyük.
Похоже.
Şuraya bakın.
Тут туда.
Bir günümüzü zaten anca burada geçiririz.
Очень похоже. Что?
Acelemiz yok zaten. Yavaş yavaş gezmeyi planlıyoruz.
Önce kahvaltı yapmamız lazım zaten.
Hem alışveriş de yapmayı planlıyoruz. O yüzden yine buraya geldik.
Alışveriş merkezine. Şimdi biz hangi alışveriş merkezine geldik hayatım?
Biz Moremall'a geldik.
Hı.
Çok hoşumuza gitti. Çok büyük bir A V M. Her şey var arkadaşlar ve mağazalar gerçekten kocaman hepsi. Yani gez gez gerçekten bitmez dedikleri varmış yani. Bir gün buradan e, burada bir gün rahat rahat geçirebilirsiniz. Şimdi Arthur'u biz oyun alanına verdik. E, limitsiz bin üç yüz ruble, yani bütün gün boyunca orada kalabilir.
A V M kapanana kadar kalabilir artık orada.
Hatta orada şey bakıcılar bile var. Veya çocuklar susayınca su veriyorlarmış. Tuvaletlere gelince tuvalete götürüyorlarmış. Yani bence çok güzel bir hizmet. Çünkü çocuk da bizimle sıkılıyor mağaza mağazaya gezmekten. Biz de bir şey çekemiyoruz. Biz video gel- çekmeye geldik daha çok. Şimdi herkes mutlu. Biz de rahatladık. <laughs> Arthur da orada arkadaşlarıyla oynuyor.
Evet.
Evet, şimdi biz geldik Spor Master, Sport, Sport Master'e geldik. Ee, burada bütün spor çekiyor mu? Doğru.
Tabii tabii sen anlatabilirsin.
Biz Sport Master'e geldik.
Sen anlat.
Türkiye'de ne var bu tarz bir şey? Intersport mu var?
Evet.
Decathlon değil, Decathlon hep kendi markalarını satıyor. Burada bütün dünya markaları var. Biz özellikle Columbia için geldik tabii.
Evet. Columbia, bak The North Face falan da varmış.
Her şey var burada.
Northland var.
Northland Avrupa markası diyor.
Nasıl bir marka bilmiyorum.
O da trekking için diye söylediler bize. Yani bir Columbia değil tabii ama kaliteli ürünlere benziyor onlar da. Sen baktın ya tişörte.
Evet.
Güzel miydi?
Ben beğendim. En azından kalite anlamında gayet güzeldi. Şimdi bir gezelim. Bu taraf daha çok kayakçılar için. Şöyle, evet artık daha fazla beni görmeyin. Ben en azından şöyle hızlıca şurayı size göstermek istiyorum.
yirmi bin ruble.
Şurası tamamıyla kayakçılar için, kayak sporuna ilgi duyan arkadaşlar için inanılmaz güzel kaliteli ürünler duruyorlar.
Fiyatlara bak.
Boardlar var.
elli bin ruble ayakkabı.
Hangisi?
Şuna.
Ama onlar kayak için.
Snowboard daha ucuz. <laughs> Snowboard otuz.
Snowboardlar var, bakar mısın? Ya şimdi bilmiyorum bunların fiyatları Türkiye'de ne kadar.
altmış.
Yani böyle bir spor yapmadığımız için, değil mi canım?
Evet ama çok güzel kaliteli belli ki yani. Bir de tarz, tarz bir de
Tabii bunlar bildiğin, yani şöyle bakardım.
resimleri var falan.
Evet gerçekten bu boardlar Türkiye'de bu kadar Pahalıysa buradaki fiyatları görür, Rusya'dan alırdım değil mi? Hem tatil amaçlı gelirdim.
kırk altı kırk yedi bin rubleden başlıyor.
Ama özellikle bakacağım bakalım.
Ha, on sekize de var. Şu on sekiz herhalde.
Evet. Ama bakacağım bakalım Türkiye'de ne kadar bunlar? Pahalı mı değil mi? Bu ne kadar fiyatları? Şimdi anlamadığımız için tabii kalite farkı da vardır. Burada elli bin ruble olan ürünler de var. Kayaklar, boardlar var, <clears throat> çantalar var. Kasklar, markalara bakın biliyorsanız.
Bunlar termit on beş bin.
Evet. Şöyle snowboard gözlükleri var. Kasklar falan. İşte kar montlarına baksanıza. Ne kadar güzel. Yumuşacık.
Çocuklar için bak. Arthur'a.
Hı hı.
Var.
Skuterlar var. Çocuklar için skuterlar mevcut. Patenler. Şu paten. Baksana ne kadar kaliteli durmuyor mu şu paten?
Hmm. Çocuklar için.
Gerçekten güzel bir paten bence.
Bizde çocuklar için sadece Decathlon'dan alınıyor genelde. Bizim parktaki herkes Decathlon patenleri kullanıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu paten gayet hoşuma gitti. He. Çok profesyonel duruyor bence.
Bunlar da Arthur için
Ne kadar ki bunun fiyatı?
Mossman.
yedi bin ruble.
Evet.
iki bin iki bin iki yüz civarlarında değil mi?
Hı hı.
Ama gerçekten bak beğendim pateni. Yine Intex'in yatakları.
Bunlar tek öyle var.
Bak kamp bizim ilgi alanımız. Northland. Bak şunlar aslında hani biz hep kampa gidiyoruz ya.
Hı hı.
Büyük şeyler taşıyoruz. Ne kadar çok yer kaplıyor.
Hı hı.
Bize böyle küçük şeyler lazım.
Tamam, Rusya'dan getiremeyiz şimdi.
Şimdi şey yok ya, bagajımız yok. Keşke daha az bagajla gelip şunlardan alsaymışım yani. Bak şimdi bu çadırların kapalı hallerini, fotoğraflarını size burada göstereceğim arkadaşlar. Şöyle en yakını bir bakalım bir beraber.
Aa, onlar
Şimdi bunları bilmediğimiz.
sekiz buçuk milimetre kalınlık herhalde. Aa, şey, demirleri. bir nokta dokuz kilo da var. üç nokta on beş kilo da var.
Ya bunların hafifliği muhtemelen çok önemli. Ne kadar hafif?
bir nokta yetmiş beş, üç kilo, on üç kilo, dört kilo.
O kadar. Bir de kurulumu. Matlar var.
Kemerler. Aa bak şunlardan istiyordum aslında, böyle Norveç yürüyüşü. İskandinav yürüyüşü yapıyorlar ya böyle.
Hı hı.
Baton kullanıyorlar. Ya gerçekten buradan alışveriş yapmak isterdim yani bagajımda yer olsaydı. Çadır polleri, ipleri var. Yürüyüş malzemeleri için. İşte bak şunlar çok güzel. Bunlar çok hoşuma gidiyor. İncecik. Böyle kalın olmadığı için güzel. Şurada bak. Hava alması için. Ne kadarmış ki bunun fiyatı? Northland. yirmi bin ruble. Hmm.
Hmm. Niye bu kadar pahalı?
Pahalı ama güzel, kaliteli. Şöyle uyku matları var. Uyku tulumları. Bunlar kar tulumları. Kalın. Futbolcu için kramponlar var. Ne kadarmış bir krampon bakalım. iki bin yedi yüz doksan dokuz, beş bin, altı bin, dört bin. Şöyle formalar var. üç bin. Evet, pumalar var. bin beş yüz ruble, iki bin. Genellikle ortalama bin ila bin beş yüz ruble civarlarında. Çok güzel. Bak daha kaliteliler var. Bunun üç bin sekiz yüz basketbol topları. Fitness bölümündeyiz. Ağırlıklar falan böyle. Ağırlık kemerleri mevcut.
Pro Service. Aha, bak.
Ne?
Burada Pro Service yazıyor, gördün mü? Buradan aldığın ürünleri muhtemelen bakımını vesaire yaptırmak için buraya getirebiliyorsun.
Hı hı.
Bisiklet tamiri vesaire her şeyini yapıyorlar burada servisi. Evet. Oho. <laughs> Ne kadar güzel.
O zaten çok bokstakiler çok sert diye o gitmek istemiyor uşak.
Ama baksana, bir yumruk atsana. Bunun için. Aa, bak karate için kıyafetler var. Boks eldivenleri. Şunların bir ismi vardı ama unuttum. İnternette görmüştüm. Şunlar falan böyle. Bunların bir ismi var.
İşte vurmak için.
Böyle vuruyorlar ya böyle. Hmm. Ne kadarmış fiyatları? üç bin T L civarında. dokuz bin ruble.
Hı hı.
Muhtemelen daha uygun fiyatlı olanları da vardır tabii. Şu ne kadar? İşte bak bin dört yüz ruble. Ama profesyonel. Bence. Kalitesinden de belli oluyor. <laughs> Arthur'dan korunmak için baksana. Çocuk bana resmen dalıyor ya. Boksa verdik onu. Bir de boks eldiveni aldım. Hadi gel ikinci kata çıkalım. Nereden çıkıyoruz? Şuradan çıkıyoruz. Evet, mikrofonu Anastasia Hanım'a bırakıyoruz.
Evet.
Anastasia Hanım, sizin bölüme geldik.
Benim bölümüme geldim.
Aradığın bir şey var mı? Bir şey almak istiyor musun?
Ben sen kendini Kolombiya'dan alışveriş yaptın. Ben de senin gibi almak istiyorum.
Tamam.
Ama baksana çok güzel. Böyle karbotları.
Güzel ama onlar bize göre değil. Evet.
Biliyorum da yani genel olarak çok güzel değil mi?
Genel olarak güzel.
Baksana içinde. Ne kadar kürklü.
Evet.
Rengi çok tatlı.
Aynen.
Bunlar da mesela dört bin ruble. Bak içi kürklü. Bak.
Evet. Tam Rusya için.
dört, dört bin ruble de çok fazla para değil bence.
Değil bence de.
Gel bence direkt Kolombiya'ya.
Kolombiya nerede? Outdoor. Gel gezelim bakalım önce. Gözümüze çarpan bir şey var mı? Onlara bakalım. Bunlar çok kışlık. Bunlara hiç biz bakmayalım.
Bak Kolombiya ayakkabısı bak gösterelim mi?
Aa işte bak Kolombiya.
Kürke bak. Ha orada içerisi değil.
Altı değil mi?
Altı değil.
Ama terletmez ama bu.
Hı hı.
Güzel.
altı bin ruble indirimli.
Bence güzel. Tam kışlık, bir de altı da bak böyle tırtıklı ya, kaydırmaz.
Hı hı. Bu ne? Ha motoru onu bilmiyorum. Ecco. Ecco'nun da ayakkabı meş, ayakkabısı meşhur sanki çok böyle kaliteli. Fiyatlar yüksek ama böyle birkaç sene giyebileceğiniz kaliteli bir yer.
Hı hı.
Kaliteli bir marka.
Baksana üç bin dokuz yüz, bin dört yüz ruble.
bin üç yüz. Ama çok aman aman değil belli ki. Şey benziyor, Kinetix'e <laughs> benziyor.
Ama daha kalite, çok güzel.
Değil mi? Kaliteli mi?
Bir bak bakalım. Yani ben çok beğendim bak işte.
Hı.
İçine falan baksana, gayet güzel bence.
Yok ya.
Geçen buraya gelmeden iki üç hafta öncesinde Murat abi var. Murat Kaymaz YouTube kanalı var onun da. O video çekmişti. Kolombiya mağazasına çekmişti.
sekiz bin pahalı.
Orada eşiyle beraber çektiğinde çok güzel ürünler göstermişti. Ben de merak ettim. Eşimle beraber biz de geldik.
<clears throat>
Şimdi buraya bakıyoruz. Yine beğendiğimiz güzel ürünler varsa beğendiğimiz bir şey buradan almak isterim tabii. Bak sana dediğim şöyle incecik işte, anladın mı?
İncecik de indirimli, indirimli fiyat on iki bin.
Terletir mi bilmiyorum. on iki bin. O pahalıymış o.
Evet, indirimli. Ama bunlar membranalı galiba hepsi.
Ama onlar tabii canım.
Çok şey. Bana şey lazım böyle. Şimdi Antalya'ya döneceğiz ya.
Aha.
Şu anda Antalya'da giyebileceğim ince bir şey.
Evet.
Çok kısa.
Şunlar ne? Bak bakayım. Çok mu kışlık onlar?
Onlar tayt gibi bir şey. Pahalı bir de. Pahalı onlar bir de. altı bin ruble.
Evet.
Hı, bu da gerçekti. beş bin beş yüz altmış.
Evet ama işte bak bunlar böyle çok kalın ya. Ben böyle kalın sevmiyorum işte.
Kalın.
işte. Bana daha böyle ince şeyler.
altı yedi bin ruble. Bunun şey indirimi as-, bak bu tarz bir şey olurdu aslında.
Ne o? Bakacağım. Bak tight falan böyle tight mı bunlar? Bak bakalım.
Tight.
Almak istersen fiyatlar bin beş yüz ruble, iyi yani.
Bilmiyorum ki.
Alabilirsin.
Değişik bir şey. Tight değil. Sanki tight ve
A- Aç çıkart içerisinden bak bakalım, gösterelim.
tight'ın ve spor pantolonun arasındaki bir şey.
Bu da kalın aslında başka.
Zaten fiyatı yüksek. Брюки женские, kadın pantolon diyor. Hep kırk iki. Bu bizim Türk kırk iki değil. Bizim şey, Rusya'daki bedenlerimiz seninle elli elli iki.
Hı hı.
Burada bedenler farklı. Kurtka пуховая. Tüy var içinde.
Ha.
Извините, пожалуйста, у кого можно спросить?
Да, слушаю.
А вот эти курточки, они на какую погоду, на сколь-, на сколько градусов? Они прям теплые-теплые или как они?
Ну, смотрите, здесь идет Омнихит, да, вот это вот как теплоотражатель.
Угу. Угу.
Ну, до минус десяти.
А, это прям до минуса.
До минус десяти, да.
А вот, например, сейчас в такой жарко будет на улице в Сочи? То есть нормально, да?
Да ненормально.
Я просто никогда вот эти такой мембраны никогда не носила, поэтому я думаю, не знаю.
Но она тонкая. Она тонкая, если у вас не будет трехслойной системы, то есть это там термобелье, флис, а просто там
А, ага.
Вы знаете, вот пощупайте, это тоже минус двадцать.
Да, вот просто вот так вот на свитерок.
Вот это минус двадцать.
Угу.
Но я не знаю, что там за наполнитель, как вот девушка говорит.
Там написано пуховая.
О, но тут э, вкус, он, он на вид.
Просто написано пуховая, там я не знаю.
Но она вообще как позиционируется на, на, на достаточно такой приличный минус, по сути. Но опять же таки, это опять, опять же таки, где вы и как будете
Угу.
Ветра здесь нет.
использовать. Если для пассивного использования, то, в принципе, нормально.
Ну да, просто как верхняя одежда обычная.
Да?
Не, не, не в горы, а просто по городу там. Не, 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 не шлею, да, я в ней?
Да? Ну, сейчас в плюс пятнадцать, конечно, жарко будет. Ну,
Жарко будет.
Завтра
Угу.
конечно, жарко будет.
уже минус семь, минус... Ой, господи, семь-восемь завтра.
Да, да, в ноль, в ноль.
Ага. А что-нибудь потоньше из Колумбии не покажете?
Я сейчас
Ага, спасибо. Bu arkadaşlar eksi ona on beşe kadar gidiyor. Yani şu anda sıcak olur.
Evet.
Ama tatlı, kaliteli. Başka yok mu?
Gel gezelim.
Ha, bakalım.
Ne kadar mesela?
Kafa işte.
Eşofman üç bin. Bunlar artık yeni sezon galiba.
Hı?
Bunlar artık yeni sezonmuş galiba.
Hı hı. dört bin sekiz yüz kırk dokuz, beş bin ruble. Değil mi? Kapının ayakkabıları var. beş bin altı yüz. Filolar var. Fila. Şöyle kahverengi güzel şu tarz ayakkabıları seviyorum zaten de.
Arthur'unki. <laughs>
Arthur için mi?
Evet.
Yaz için almak istersen. Ama sanki biraz küçük gibi geldi. Bunun biraz büyüklerine bak Arthur'a.
Küçük. Onlar yüz on. Boy galiba yüz on.
Alacak mı? Bak bakalım güzel bir.
Bilemedim ya. yüz yirmi iki.
Ha?
Ama bunlar da esniyor. Bunu aslında bir denemesi lazım.
Hmm.
Yani bizim Waikiki, Waikiki bedenlerine göre yüz on altı yüz yirmi arasında bizim dana.
Evet. Aşkım.
Ha.
İşte bunlar biraz zayıflayınca herhalde artık. Şu abi gibi fit olacağım.
Aynen. Hadi bakalım.
Ne kadarmış?
dokuz bin mont.
Mont mu?
Mont yok. Tişört iki bin altı yüz. iki bin beş yüz seksen altı.
Bak burada taytlar var. Termitin. Ne kadar? bin üç yüz.
Yok ya.
Bunun da kendi markası galiba Kermit.
Herhalde.
Sportmaster'ın.
Birkaç markaları görüyoruz hep burada.
He?
Birkaç tane belli marka hep görüyoruz burada.
Kendi markası olabilir.
Biz şimdi nerede kaldık? İneceğiz mi tekrar?
Şimdi biz bu tarafı gezmemiştik.
Yoksa...
Baksana, çok güzel kaliteli mont bu da.
Hı hı.
on bir bin beş yüz. Daha çok işte Rusya'ya yönelik buranın kışına kaldıracak montlar hep bunlar bak. Güzel kaliteli.
Evet.
Kolombiya'nın. Bak buraya gelmemişiz biz. Sanki. Evet, gelmedik. Bunları görmemiştik.
üç bin. Bunlar artık şey indirimsiz.
Ne kadarmış? üç bin beş yüz ama güzel. Bunlara da çift tersini çevirmişler.
Görünsün diye.
Görünsün diye. Bak incecik. Sen sen değil mi böyle ince montlar? Kolombiya. Şunun fiyatına bir bakar mısın canım aşağıda?
sekiz bin yedi yüz elli.
Bence Kolombiya markasına göre bu fiyatlar gayet uygun. Şimdi biz onun Türkiye fiyatlarına baksak kaç katı çıkacak? Evet. Hadi çıkalım arkadaşlar. Sportmaster'dan bu kadar şu an için.